Uğur Sayın Hocam, genç yaşıma rağmen belirli bir seviyede olduğumu düşünüyorum. İncelerseniz sevinirim. Kayıt canlı yayın kaydı olduğu için pek de kaliteli olmayabilir. Bakalım kaydına bir. Uğur Sayın. Gel bakalım Uğur. Yeni bir arkadaşlar bulalım. Onur Özcan Çilingir cover. O Ses Twitch finali.
Gün batarken bu şehirde senden bir sürü belirir. Gökyüzünde derdimi çok iyi bilir. Sakiler tüm yıldızlar bu gece masamda benim.
Tam var ya böyle şey var ya şu bizim Melisa ile izliyoruz benim kızımla. Ee, şey hmm, neydi ya? Uğur Böceği, ha, Kara Kedi. <laughs> Direkt çıktı zaten. Bunun bir şeyi var ya, müzik diyelim. Na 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 na. Bir saatlik Uğur Böceği Kara Kedi şarkısı. Bu mu? Hı? Bak şimdi neden dinlettim?
Sen girmeyen eve rakı girer, birlikte girseniz.
O kadar temiz bir sesin var ki Uğur. O kadar pürüzsüz böyle. Bir tane O Ses Türkiye birincisi vardı Özgün, hatırlıyor musun? Böyle bu, bu, bu saflıkta, bu tatlılıkta bir sesi vardı. Kimdi o çocuk?
Ee,
İlk birincilerden.
kim?
Galiba Murat Boz'un takımındaydı o çocuk.
Ee, şey mi? Ha, hatırladım, ilk birinci. Bir dakika hocam, hemen ismine bakıyorum.
Kimdi ya? Bak ismi gitmiş. Ne kötü bir şey değil mi? İsim yok artık.
Oğuz Berkay
Oğuz Berkay Fidan. Aynı temizlik, aynı saflık. Hatta fiziksel olarak bile benziyorsun. Çok ilginç yani. Yani Oğuz Berkay Fidan, yani bütün parçaları telifli olduğu için herhangi bir, acaba böyle bir yıl önce Seviyorum Hatay'ı mesela kimden çıkarmış parçayı? O M F müzik adıyla. Ya bir tane böyle güzel cover'ı var mı acaba ya? Bakalım canlı diye yazayım da. Yok ya abi. Çocuğun bütün dijital hakları gitmiş. Nasıl bir dünya ya?
O Ses Türkiye'nin birinci.
Mesela amatör kayıt desek çıkar mı? Arkadaş hiçbir geçmişi yok mudur bir insanın ya? Ha, burada var bir tane buldum.
Bak. Kayıtlar da o kadar eski ki. Bir tane daha var.
Yürek buna da dayanır, alışırım gözyaşlarıma.
Ya.
Ah ne güzel bu gece, hayalle gerçeğim.
Tamam. Şunu anlatmaya çalışıyorum. Tertemiz bir okumam var. Böyle aşırı ağdalı bir şey yok. Nameler yerinde, ses parlak, net, umut dolu bir ses. Şimdi Onurcan Özcan şarkı söylüyorsun. Rakılar, kadehler, acılar, aşk, terk ediliş, ihtiras. Ama çok çok sıcak bir sesle söylüyorsun. Hiç alakası yok bence. Hiç alakası yok. Senin olman gereken yer, sen çok iyi bir seslendirmen olabilirsin. Çok iyi bir çizgi film müziği, bir müzikal e, oyuncusu olabilirsin. Sesini bambaşka yerde kullanabilirsin. Yani bir e, çizgi film şarkısı veya bir animasyon, bir film müziği. Dünya kadar böyle şarkı var ya. Hani mesela bakıyorsun hadi benim en sevdiğim şey I can show you the world. Na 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 la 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 la. Alaaddin. A whole new world. Bak. Bak şarkıya. Ne kadar tatlı bir şarkı. Nereden bulayım sana? Bu mesela bu kayıt. Lea Salonga söylüyor.
In nineteen
Efsane Lea Salonga ve Brad Kane. Bakın şimdi.
ninety-two, the film for a G M A
Brad Kane zaten hani bir oyuncu.
exclusive. A company both have projects. So far.
Baksanıza şarkıya şimdi bak.
Um, and I can show you the world, shining, shimmering, splendid. Tell me, princess.
Yani bu temiz, saf, parlak sesler böyle animasyonların içinde, böyle hayal güçlerinin içinde acayip büyük bir yere gidiyorlar. Görüyorsun değil mi? Yani çünkü onu istiyorsun yani sen bir hayal dünyasını görüyorsun. Ama burada Onurcan Özcan'ın bu şarkısının içinde böyle bir hayal gücü yok. Bu başka bir hikaye anlatan, dramatik, acılı bir şey yani. Başka bir şey. Arabesk dediğimiz tarza çok yakın bu besteler. Ama sen öyle değilsin. Ne olacak şimdi Uğur? Bu ikilemde bir kariyer geçirebilirsin. Hiçbir sonucu olmayabilir. Bunun da Türkiye'de bir karşılığı olmayabilir. Bak biraz önce ne e, anlattı işte brutal yapan kız. Batman'daydık. Hani herkes bize ne yapıyorsunuz diyordu yani. Tamam. Tamam. Bu konuda haklı. Yani bir şey diyemem. Sonuçta karşılık bulabileceğiniz şey yaparsınız. Ben mesela şarkı söylüyorum. Çıktım sokağa böyle. A whole new world.
La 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 la. E diyecek ki baba hani hani biraz daha buradan konuştuğunuz zaman bu tarafta daha kolay iletişim kurarsınız. Ama sesin güzelmişler. Öbüründe de yani güzel. Beğeniyi bulamadığınız zaman çabuk dağılıp uzaklaşırsınız ama bu başarı demek değildir. Başarılı olacağınız anlamına da gelmez. Ne arzuluyorsun Uğur? Ne arzuluyorsun? Hayatında en çok istediğin şey ne? Ben bir kendi meslek yaptığım iş benim vokal koçluk. Ben kendi bakış açımda senin sesini buraya görüyorum. Hemen hemen oraya gidiyorsun. Böyle çok genç arkadaşla da karşılaştık yani. Kanalda da var. Ben olsam müzikal dinlerim. Git İstanbul Üniversitesi'nde müzikal öğren. Murat Boz'un da var bir sürü müzikal parçası. Bak müzikal yazınca çıkar şimdi. Söylüyor. O da galiba müzikal okumuştu yani hatta. Hiç de fena değil yani. Yani hani bu pop dünyasında da çok başarılı oldu ama onun müzikal kısmı da var mesela. Yani hiçbir zaman ortaya çıkaramadı. Ee, birçok birçok sebep yüzünden. Ama ben ona inanmıyorum. Yani şuna inanmıyorum ben. Popüler olmak için yaptığınız müzik sizi popüler yapmaz. Bu cümlemi unutmayın. Bence böyle bir tarafa. Sesin çok güzel senin. Çok güzel bir sesin var.